Düşünün, Amerikan tarihinin en karanlık, en utanç verici dönemlerinden birinin adı bir sahne şakasından geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir soytaranın adı nasıl oldu da milyonlarca insanın hayatını karartan koskoca bir nefret sistemine dönüştü? İşte şimdi bu inanılmaz ama bir o kadar da korkunç hikayenin içine dalacağız. Soru gerçekten de bu kadar basit ve bir o kadar da akıl almaz, değil mi? Yani bir sahne karakteri, bir şaklaban nasıl oluyor da bir ülkenin en zalim, en insanlık dışı yasalarına adını verebiliyor? Gelin görün ki bu sorunun cevabı tahmin ettiğimizden çok daha rahatsız edici. Her şeyin başladığı yere gitmek için zamanda geriye gidelim şimdi. Ama bir meclis binasına ya da bir mahkeme salonuna değil, hayır, bin sekiz yüz yirmi sekiz yılına, bir tiyatro sahnesinin o loş ışıklarına gidiyoruz. Ve işte karşımızda bu akıl almaz hikayenin merkezindeki adam Thomas Daddy Rice. Kendisi o dönemlerde pek de parlak bir kariyeri olmayan, şöhretin peşinde koşan beyaz bir aktör. Şunu söyleyeyim, aradığı şöhreti buldu ama bunun bedeli hem kendisi hem de milyonlarca insan için çok ama çok ağır olacaktı. Peki bu Jim Crow karakteri tam olarak nasıl ortaya çıktı? Şöyle ki, Rice bir gün yaşlı ve engelli bir kölenin kendine has bir şekilde şarkı söyleyip dans ettiğini görüyor. Ve ne yapıyor dersiniz? Adamın kıyafetlerini, şarkısını, dansını, yani her şeyini birebir kopyalıyor. Ama işin en alçaltıcı kısmı ne biliyor musunuz? Yüzünü yanmış mantarla kapkara boyayıp sahneye çıkıyor. Resmen bir insanın kimliğini, acısını çalıp onu bir karikatüre, bir şakaya dönüştürüyor. İşte bu performansa blackface yani yüz karalama deniyor. Ve altını çizerek söylüyorum, bu kesinlikle masum bir makyaj falan değildi. Bu siyahi insanları sistematik olarak aşağılamak, onlarla dalga geçmek ve onları insan altı bir karikatür gibi sunmak için özel olarak tasarlanmış zehirli bir tiyatro tekniğiydi. Gösteri inanılmaz popüler oluyor ve Jim Crow adı o tiyatro sahnesinin ışıklarından çıkıp sokakların karanlığına işte böyle sızıyor. Artık bu sadece bir sahne karakterinin adı değil, ülke çapında siyahi insanlara yönelik kullanılan aşağılayıcı bir hakaret. Ama maalesef hikaye burada bitmiyor. Hatta tam tersi, asıl şimdi daha da karanlık bir hal alıyor. Kötü bir şaka, sokakta kullanılan bir hakaret, nasıl olur da bir ülkenin kanun kitabı sayfalarına girebilir? İşte trajedinin başladığı yer tam da burası. Bakın, zaman çizelgesi ne kadar çarpıcı. bin sekiz yüz yirmi sekizde ülke çapında hit olan o basit şarkı, yaklaşık yetmiş yıl sonra iç savaşın ardından Güney eyaletlerinin çıkardığı ırksal ayrımcılık yasalarının gayri resmi adı haline geliyor. Ve bin sekiz yüz doksan altıya gelindiğinde A B D Yüksek Mahkemesi bu durumu resmileştiriyor. Jim Crow artık sadece bir lakap değil, devlet eliyle işleyen koskoca bir sistem.
Ve sistemin yasal dayanağı olan o meşhur üç kelime ama aslında milyonlarca hayatı mahveden koskoca bir yalan, ayrı ama eşit. Bu ifadeyle okullar, parklar, otobüsler, çeşmeler, aklınıza gelebilecek kamusal hayata dair her şey ayrıştırıldı. Tabii o eşit kelimesi hiçbir zaman gerçeğe dönüşmeyen içi boş bir vaatten ibaretti. Fakat bu yasalar sadece sen şuraya ben buraya gibi basit bir ayrımcılıktan çok daha öteye gitti. Öyle bir absürtlük seviyesine ulaştı ki bugün duyduğumuzda kulaklarımıza inanamıyoruz. Bu yasaların ne kadar zalim ve aynı zamanda ne kadar saçma olduğunu anlamak için birkaç örneğe bakalım. Düşünsenize, mahkemede yemin ederken siyahlar ve beyazlar için ayrı İnciller kullanılıyordu. Ya da Birmingham, Alabama'da siyah biriyle beyaz birinin birlikte satranç oynaması yasaktı. Hatta bir siyahın kaldırımda karşıdan gelen bir beyaza yol vermek için yola inmemesi bile suç sayılabiliyordu. Peki bütün bu akıl dışı, absürt kuralların amacı neydi? Tek bir amacı vardı, tıpkı Thomas Rice'ın sahnedeki o ilk performansında olduğu gibi insanları tamamen insanlıktan çıkarmak, onları sürekli aşağılamak. Ve şunu unutmamak lazım, bu sadece can sıkıcı kurallardan ibaret değildi. Bu sistemin arkasında korkunç bir şiddet, bir terör vardı. Emmett Till'in o trajik davasında gördüğümüz gibi bazen beyaz bir kadına yanlış bakmak bile korkunç bir şekilde linç edilmeniz için yeterli bir sebep olabiliyordu. İroniye bakın ki bir tiyatro performansıyla doğan bu koca sistem sonunun başlangıcına yine bir performansla değil, tam tersine son derece sessiz ama güçlü bir meydan okuma eylemiyle görecekti. İşte hikayedeki o inanılmaz ironi tam da burada yatıyor. Bir yanda bin sekiz yüz yirmi sekizde bir komedyenin aşağılayıcı şakası için kullandığı bir tiyatro sahnesi, diğer yandaysa bin dokuz yüz elli beşte bir terzinin onurlu direnişi için kullandığı sıradan bir otobüs koltuğu. Gürültülü, şaklabanca bir başlangıç ve sessiz, vakur bir sonun ilk adımı. Ve işte o tarihi an, bu son perdeyi açan o sessiz direniş. bir Aralık bin dokuz yüz elli beş. Rosa Parks, Montgomery, Alabama'da bindiği otobüste yasalar gereği kalkması gereken koltuğunu beyaz bir yolcuya vermeyi reddetti.
Ma'am, you need to move to the back. No, I'm staying right here. The rules say you must move. I don't.
Küçücük bir eylem gibi görünebilir ama tarihi değiştirecek bir devin başlangıcıydı.
Miss, is this your signature on the document? Yes, but the date is incorrect. So you admit it's altered?
İşte bu yüzden diyoruz ki, bir tiyatro sahnesinde bir şaklabanlıkla başlayan o korkunç aşağılama performansı, bir otobüs koltuğunda sessizce oturan bir terzi kadının onurlu duruşuyla son bulmaya başladı.
I will stand for what's right.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Yani bu tuhaf ve karanlık tarih bugün bizim için neden bu kadar önemli? Jim Crow'un hikayesi bize aslında çok korkutucu bir gerçeği hatırlatıyor. Popüler kültür, yani bir şarkı, bir dans, basit bir şaka, nasıl olup da siyasi bir gerçeğe, yasal bir sisteme, zehirli bir ilham kaynağı olabiliyor? İşte bunun en canlı örneği. Bazen en masum görünen şeyler, en korkunç kabusların tohumlarını taşıyabilir.